Rüyada ağlamak. Bismillahirrahmanirrahim. Rüyada bağırmadan ağladığını görmek üzüntüden kurtulmaktır. Bağırarak ağladığını görmek o bölge ahalisi için musibet demektir. Ağlamadığı halde gözlerinden yaş aktığını görmek muradına ermektir. Ağladığını fakat gözlerinden yaş çıkmadığını gören ümit ettiği şeyden üzüntü duyar. Ağladığını ve gözünden yaş yerine kan aktığını görmek elinden kaçırdığı fırsata pişmanlık duymaya ve günahlarına tevbeye delalet eder. Ebu Saidül Vaaz demiştir ki, rüyada bilindiği bir insanın vefat ettiğini ve buna ahu zar edip ağladığını görmek, gördüğü olayın gerçekleşmesine, üzüntüye, halktan kötülük görmeye delalet eder. Halkın vefat eden bir vali için ahü zar edip ağladıklarını ve elbiselerini yırttıklarını, başlarına toprak saçtıklarını görmek, valinin zulmetmesine işarettir. Rüyada vefat ettiğini ve halkın ce- cenazesi arkasından bağırmadan ağladıklarını görmek, o vali yüzünde halkı mutlu olmalarına delalet eder. Kirmani demiştir ki, rüyada ağladığını gören çok sevinir. Ağlama bağırarak olursa bir musibete uğrar. Gözleri yaş dolu olduğu halde yaşların dışarı akmadığını, yaşların dışarı akmadığını gören helal mal kazanır. Soğuk gözyaşı gam ve kederden kurtuluş, sıcak gözyaşı gam ve kederdir. Rüyada ağladığını, gözlerinden gözlerinde yaşlar olduğunu görmek, iyi biri ise sıdk sahibi bir mümin olduğuna şehadet eder. Fasık ise dininde büyük bir hata işleyeceğine yahut ölüm derecesine gelecek kadar bir hastalığa ve üzüntüye delalet eder. Rüyayı görenin akrabasından biri vefat eder veya elindeki malları kaybeder. Rüyada bir felaket ve musibetten dolayı ahu zar ederek saç ve Sakal yolarak ağlayıp sızlanmak, önemli ve büyük bir işe, caiz olmayan bir işe, bazen de bela ve felakete delalet eder. Böyle bir rüyada bağırıp çağırmak şiddetli ise katiyen hayır yoktur. Cafer-i Sadık demiştir ki, ağladığını ve sonra güldüğünü görenin eceli yaklaşmıştır. Cafer-i Sadık demiştir ki, ağladığını ve sonra güldüğünü görenin eceli yaklaşmıştır. Bazı tabirciler demişlerdir ki, rüyada ağlamanın en iyisi bağırıp çağırmadan ağlamadır. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'ım Celle Celaluhu'na emanet olun. Kalın sağlıcakla.